Şaşkın gözlerle izledim olanı beteri Aşkın sözlerinden daha da acı en beteri Vurdun gölgemden sana yollarım engebeli Sana çarpılır gözlerim yokluğunla bölme beni Besledim büyüttüğüm çiçekleri Sen papatyalar Papatya falan abi kural koydum Sadece seviyor, seviyor, seviyor O gözleri bu ömrümün armağanı Yaradan kime ne vereceğini biliyor Papatya falan abi kural koydum Sadece seviyor, seviyor, seviyor O gözleri bu ömrümün armağanı Yaradan kime ne vereceğini biliyor